Merhaba, ben Alper Tahtasız. yirmi dört Temmuz iki bin yirmi üç tarihindeyiz. Endekste yükselişin devam edip edilmeyeceği kararının verilebileceği bir dönemden geçmekteyiz. Ekrandaki grafiklerden de göreceğiniz gibi endekste satış baskısı başlamış durumda. Ama tabii ki bildiğiniz üzere biz algoritmik, yani otomatik alım satım işlemleri yapmaktayız. Ve pozisyonlarımız gördüğünüz gibi kırmızı, yani eksi yirmi, eksi yirmi, eksi yirmi short yönlü pozisyonlarımız bulunmakta. Yani endeksin düşüş yönünde işlem bulundurmakta şu anda algoritmalarımız. Görmüş olduğunuz portföy üç nokta iki milyonluk bir teminat kullanmakta. Yaklaşık bugünkü karlılık yüzde dört civarında endeksin bu satışında. Endeks ne yönde olursa olsun, algoritmada hangi algoritma olursa olsun sağlam bir zeminde işlem yapan algoritmalar piyasanın yönünü er geç tayin etmekte ve o yönde pozisyon açmaktadır. Duygudan uzak, tamamen manuelden bağımsız otomatik işlem yaptığı için sistem gerçekten portföyü ciddi satışlara karşı, e, endeksteki gelebilecek, e, sert satışlara, sert alışlara karşı portföyü korumaktadır. Görmüş olduğunuz gibi genel pozisyonumuz short, short yöndedir piyasada. Sadece T S K B'de altı yüz kırk kontratlık alışımız var. Ancak genel yön gördüğünüz gibi kırmızıdır ve piyasanın düşüş yönünde pozisyonları taşımaktadır bugün itibariyle. üç nokta iki milyonluk portföyde teminat kullanımında yaklaşık yüzde dört karlılıkla sistemimiz çalışmaya devam etmektedir. İyi seanslar dilerim.